Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Hoş geldiniz hepiniz. Bu kabalı 2,5 kilo olan lidakiden satmaya başlayalım. O lidakinin kilosuna 160. Gel bakalım. Var mı 160'tan fazlası? Yaz ona bir 160.
2,5 160.
Bu kabalı lidakinin de kilosuna 160. Var mı 160'tan fazlası arkasında?
Aynı yer. 2 kilo 160.
Gel bakalım. Fatih o.
Aynı. Atla atla atla.
Arkaya atlıyor.
Bu da Fatih, bu da Fatih. Atla.
Atla. O ısparoz oraya olduğu gibi söyleyeceğim arkadaşlar. O kasa öyle olduğu gibi 200. Gel yavrum. O kabalı balıkların da kilosunun 170 lirası var. 175'i, 180'i geldi. 185'i. Var mı 185'ten fazlası? Abim de. Gel.
3 kilo 185.
O kabalı balıkların da o kaç kiloydu?
3.
O kabalı balıkların da kilosunun 170 lirası var. Var mı 170'ten fazlası? Onu da uğra yaz.
173 kilo.
Bu kabalı balıkların da kilosuna 170. Gel abi. İstiyor musun abi ondan?
Ver onları.
Yaz onu da o 2,5 2,5 olanlara ekebilirsin. 170. Sağ ol abi.
4 kilo. 4 kilo 100.
Bu serpalı balığın da kilosuna kaç kilo balık var içinde? 3. 3 kilo balık var arkadaşlar. Onun da kilosuna 100. Gel yavrum. Bu kabalı balıkların da kilosuna 170. Gel bakalım.
4 kilo 170.
O kabalı balıkların da kilosuna 170. Gel abi. Bu lidakinin de kilosuna 150. Gel yavrum gel. O kabalı balıkların da kilosuna 170. Koy. Arzu ettiklerinizi söyleyin arkadaşlar, yardımcı olalım. Şu iki balık çıkmadı değil mi? Şu kefallar da çıkmadı. Bu kefalların kilosuna 110. Gel o çıkmayan ısparozlardan. Öbürkü, öbürkü, öbürkü. O dolu kasa ısparozu oraya olduğu gibi 300. Koy yerine. Arzu ettiklerinizi söyleyin arkadaşlar, yardımcı olalım.
Fatih dün yoklama yaptık, yok yazıldı.
Evet, dün yok yazıldım vallahi.
3 tane yoklamada yok yazıldı mı kırmızı kart alıyor.
Daha bir oldu. Arka arkaya mı 3 yoksa?
Fark etmez.
30 gün içinde.
Hayır abi, dönemde bu dönemde balık döneminde 3 kere değil mi Ahmet abi? Serin dedi ki imzasını atayım ben dedi. Kabul etmedim ama.
<laughs> Abi çaktırmadan atman lazım.
Sonra ön tarafa geçelim hadi bakalım. He. Allah razı olsun.
Poşet sen açacaksın değil mi? Tamam. Evet. Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bu 5'i 1 kilo gelen kabalı çıpralı balıklardan satmaya başlayalım. Buraya olduğu gibi 200. Bu kabalı çıpralı balıklara. Evet. Var mı 200'den fazlası? Abim de bu. Gel yavrum.
200.
Bu altısı 1 kilo 100 gram gelen kabalı çıpralı balıklardan arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 200. Buraya olduğu gibi 200. Onu da verdik.
200.
Bir tane daha istiyorum Sabri. Bu 1 kilo 200 grama da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 200. Orada var mı 200'den fazlası? Bunu da abime yazdım. Bu 1 kilo 200 grama da buraya da olduğu gibi 200 bu kabalı balıklara. Bunu da Ahmet abim de. Gel bakalım.
Ahmet abim hoş geldin. Hoş bulduk.
Bu 1 kilo 200 grama da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 200 bu lidaki. Bu lidaki olduğu gibi 200'den fazla veren var mı sağımdaki abimde? Bu 1 kilo 300 gramın da 200 lirası var. Var mı 200'den fazlası? Bunu da buraya yazdım. Gel yavrum.
Tamam. Eyvallah.
Bu 1 kiloya da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi 180.
Evet.
Var mı? Buraya olduğu gibi 180. Bunun başka balığı var mı? Şuraya döktüm, buraya 180 lira verip alabilirsiniz arkadaşlar. Sabri. Sabri'nin balığı. Bunu verme yavrum. Bu 550 gram gelen tek mavrakiye de arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 60. Buraya olduğu gibi 60. Gel bakalım. Bu 550 gram gelen tek levreye de buraya da böyle olduğu gibi 100, 105'i, 110'u, 115'i, 150'si, 155'i, 160'ı, 160'ı, 200'ü.
Yaz.
Var mı 200'den fazlası? Bu da sağımızda. Onu bir şey yapma. Şöyle büyük bir poşet koyalım.
Abi uzatır mısın bir zahmet?
Çünkü mürekkebini akıtmış o. Bu 4 kilo 300 gram gelen tek ahtapota da arkadaşlar. Bunu 4 kilo olarak satıyorum. Bunun kilosuna 350.
Yaz.
Var mı 350'den fazlası arkadaşlar? Bunu da oraya 4 çarpı 350 yaz.
1400. 1400.
Hoppa. Bismillah. Hoppa. Gel bakalım. Bu kimin balığıydı?
Seçim.
Seco'nun. Tamam. Gel Sabri.
Ahtapot Erol'un abi. Yazdım o bitti.
Ha, dün soruyordu onu.
Saydım abi. Seninle beraber ben de saydım.
Dün soruyordu onu. Yine de soruyordu onu.
Görüyor musun balıkçı?
Bu 1 kilo 100 gram bir topan bir tane de mavrakçısı var arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 130. Orada var mı 130'a 135'i 140'ı geldi. 145'i yazdık hanımefendi de. Bu ikisi 1 kilo 450 gram gelen iki mavrakiyenin de 150 lirası var arkadaşlar. Var mı 150'den fazlası? Bunu da Ahmet abime yazdım.
Gel bakalım.
145 kiminde?
Bu ikisi 1 kilo. 1 kilo 200 gram geliyor sanırım. 1 kilo 200 gram geliyor arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 130. Bu mavrakilere. Buraya olduğu gibi 130. Gel yavrum. Başka değişik balığım var.
Kim alıyor kimin? Sensin.
700 gram olarak satalım. İkisi 700 gram geliyor arkadaşlar bu levreklerin.
Abi bir tane çıktı.
Buraya da hadi be. Hadi at bakalım. Bu üçü 980 gram geliyor arkadaşlar bu levreklerin. Burada böyle olduğu gibi 270. Orada 300'ü geldi. 310'u, 320'si, 350'si. Var mı 350'den fazlası hanımefendi de? Bu 1 kilo 100 gram gelen irili ufaklı lidakiler arkadaşlar. İrisi de var. Ufağı da bir tane de istavridi var. Buraya da böyle olduğu gibi 160. Bu lidaki olduğu gibi 160. Bunu da çeviriyorsun yavrum.
495.
Sizin. Temizmiş o. O poşeti de alalım. Şöyle koyalım. Bu 280 gram gelen tek kalamara buraya da olduğu gibi 100. Bu kalamara olduğu gibi 100'den fazla veren var mı? Orada 100'ü. Yazdık oraya. Aç canım abi poşeti.
495 yap.
Bu kardeşim de.
350, 145.
Tamam, devam edeyim mi?
Sen devam et, devam et.
100, 100 al oradan.
Bu üçü bir kilo gelen mırmırlar da arkadaşlar buraya da olduğu gibi 300.
200 lira değil, 100 lira.
Bu mırmırlara 300'den fazla veren var mı?
Al abi.
Buna da bir 300 yazıyorsunuz. Sağımızda.
Evet, 300.
Bu üçü bir kiloya da arkadaşlar buraya da olduğu gibi 300 bu irili mırmırlara. Şunu değiştir bakalım. Orada da değişik balıklar vardı.
O mırmırları da ben alayım.
Ben onu da abi.
Yaz bakalım buna da bir 300 lira. Hoppa.
300.
Bu 1 kilo 150 gram gelen kapalı balıklara da arkadaşlar buraya da olduğu gibi 200. Bu kapalı balıklara olduğu gibi 200. Levreğinden çıkart Sabri. Bu dördü 1 kilo 200 gram gelen 4 levreğin de 300 lirası var arkadaşlar. Var mı 300'den fazlası? 310'u 320'si geldi buranın. 350'si. Var mı 350'den fazlası? Sağımıza yazdık 350. 5,5 kilo geliyor arkadaşlar bu yakışıklı. Bu melekobu da bunun kilosuna da 400.
Alın bu abi.
Şuraya bırakıyorum arkadaşlar. Almak isteyen alabilir. 2,5 kilo da bu. Bunun da kilosuna 400. Bunu da bıraktım. Gel bakalım. Bu 1 kilo 350 gram gelen tek melekoba da. Buraya da böyle olduğu gibi 450. Bu melekoba olduğu gibi 450. Yazdık bir tane 450. Değişik balığı vardı onların.
Buyurun abi.
Getir bakalım. Çupraları olacaktı orada.
Bu ikisi 950 gram gelen iki çipraya da buraya da olduğu gibi 400. Bu çiprada 400'ü 405'i geldi, 410'u. Var mı 410'dan fazlası? Orada 405'i oraya yazdım. Sağ babaya.
405.
Bu üçü 1 kilo 150 grama da buraya da olduğu gibi 400. Bu çipralara var mı 400'den fazlası? Bunu da Kemal abime yazdım. Gel bakalım.
Bu Kemal abi 4.
Bu dördü 1 kilo 350 grama da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 450. Var mı 450'den fazlası? Karşımda 450'si. Bunu da oraya yazdık. 450.
Bu 450.
Şöyle yapalım mı Sabri onu? Bir saniye dur yavrum. Bu dördü 1 kilo 200 gram geliyor. 3 tane kafa balığı, bir tane de şanası var arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 200.
200 lira mı?
Var mı? Evet. Var mı 200'den fazlası? Yazdık bunu da abime.
Ne bu ıspanak ne böyle balık?
3 tanesi lidaki, bir tanesi de şana. Bu üçü 1 kilo gelen çipralara da arkadaşlar buraya da olduğu gibi 400.
Ne yapacağız biz acaba?
Bu çipralara olduğu gibi 400. Şurada dursun. Gel bakalım.
200 kimindir?
Bu dördü 1 kilo 300 gram gelen 4 tane yanındaki abi de.
Bak o abinin. O abinin. Bak orada bak.
Şey abi be, bölme bizi, ben sana yardımcı olacağım, olur mu? Akışımızı şey yapmayalım. Bir de balığı parasını alalım abi. Bu dördü 1 kilo 300 gram gelen 4 levreye de arkadaşlar. Burada olduğu gibi 350. Bu levreklere olduğu gibi 1 kilo 300 gramdır. Var mı 350'den fazlası? Onu da oraya yazdım. Gel.
Buyur abi.
Bu altısı 1 kilo geliyor. İrili ufaklı mırmır arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 200.
Ne aldı bilmiyorum.
Bu mırmırlara. Gel bakalım şu kabalı balıklarını.
Olacak. O balığı bir daha satar mısın sana zahmet?
Tamam. Satarız.
Ver Muhittin abi balığı.
Ver bakalım.
50 lira burada.
1 kilo 200 gram geliyor sanırım burası.
Buyur abiciğim.
Evet. 3 tane kaba balığı, bir tane de şanası var arkadaşlar. Arkadaş yanlış anlamış. Buraya da böyle olduğu gibi 200, 1 kilo 200 gram geliyor. Bunu silin. Bunu da yerine dök canım benim. Bir saniye. Bunun değil de o.
Onun.
Bunun mu? Öyle. Yanlış yapmayalım. Bu 5'i 1 kilo 200 gram gelen kapalı çipralı balıklar da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 320. 320'den fazla eren var mı arkadaşlar buraya? Bunu da Kemal abime yazdım. Gel.
Kemal abi 320.
Bu altısı 1 kilo 300 grama da buraya da olduğu gibi 300. 1 kilo 300 gramdır arkadaşlar. Bunu da sağıma yazdım. Gel bakalım. Kaç kalem oldu bu? Bu altısı 1 kilo 200 grama da buraya da olduğu gibi 300. Var mı? Az kalsın balık alıyordun Ahmet abi. <laughs> Al bunları dök yavrum yerine. Hoppa. Kamerayı düzelteyim derken balık alıyordum. Gel bakalım.
Kaybetmeyiz artık. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Geri dönüşü yok muydu?
Tabii sen.
Heh, onu koy bana. Bunların ikisi granyoz, bu da levrek. 1 kilo 200 gram geliyor arkadaşlar üçü. Buraya da böyle olduğu gibi 250.
Yaz.
Var mı 250'den fazlası abimde?
Evet 250 abi.
Bu dördü 1 kilo gelen 4 tane granyoza da buraya da böyle olduğu gibi 160. Bu granyozlar olduğu gibi 160. Aldım. Bunu da yukarı yazdık. Gel bakalım. Bu dördü 1 kiloya da arkadaşlar buraya da olduğu gibi 160 bu granyozlara. Canım benim şurayı bir gelsene.
Alayım abi.
O lidakileri bir at. O melekopları da at işte. O melekopları da at. Onları da öyle satalım. 1 kilo 400 gram geliyor arkadaşlar. 4 tane kabalı balığı lidakisi var. 3 tane de melekobu var. Buraya da böyle olduğu gibi 220, 1 kilo 400 gram geliyor. Çevir bakalım. Onları almak isteyen varsa alabilir. Onu söyledik.
Ne onlar? Lipek mi?
Evet. Lidaki. Bu ikisi 1 kilo 300 gram. Bir topan bir mavrakisi var arkadaşlar. 300 gram geliyor. 1 kilo 300 gram. Buraya olduğu gibi 150. Bu kefallara. Gel bakalım. Dön gel, dön gel. Orayı da söyledik. Dön gel. Ne oldu? Elini mi kestin? Şöyle yapacağım onu. Bu dördü 1 kilo 200. 2 tane yeri mırmır, 2 tane de levreği var arkadaşlar buranın. Buraya da olduğu gibi 300. 1 kilo 200 gram geliyor. Güzel bir menü oldu bence. Buraya olduğu gibi 300'den fazla veren var mı? Sağımızdaki kardeşim de. Gel canım benim. Bu 7'si 1 kilo 200 gram gelen kabalı balıklar da buraya da olduğu gibi 200.
Yaz.
Var mı 200'den fazlası? Yazdık bir 200 de buna. Bir tane daha yaptın onu artık. Öyle gideceksin. Bu 1 kilo 200 grama gelen kabalı balıklara da arkadaşlar bunun da 7'si 1 kilo 200 gram geliyor. Buraya da olduğu gibi 200. Var mı orada değişik başka bir balık?
Kutudan balığı var komutanım.
Dıgıdın balığı. Getir bakalım onu da. Getir çıkarmış olalım.
Sahibi
Getir bakalım. Şöyle yapalım. Şöyle kabalı balıklar. Bir tane rahat istiyorum. Bu 5'i 1 kilo 100 gram gelen kabalı balıklar da buraya da olduğu gibi 250. 1 kilo 100 gram geliyor. Şimdi tüm balığı tutuyorsun, getiriyorsun. Arkadaşlar balıkları buraya koyacağım. Şunu istiyorsun. İyi mi? Tamam. Şöyle. Tamam.
Ne oldu? Şaşırdı kendisi. Öyle mi? Gel bakalım. Bu kimin balığıydı bu?
O Sabri.
Sabri. Bu Seco. Tamam abi. 160 lira burası. Taner abicim şöyle ellerine bir yardımcı ol canım abim benim. Yazın oraya bir 190 lira. Dıgıdığında değil mi bu balık? Getir yavrum öteki balıkları. Getir canım benim.
10 lira lan.
Çok çekme, çok çekme.
10 lira.
Çok çekme. Tamam.
Bunlar ne?
Güzel geldi.
İyi mi? Yeter mi?
Kolay gelsin, hayırlı işler.
İyi bak kendine Kemal abicim.
İyi günler, sağ olun.
Hoşçakalın. Burası da 240 lira abi. Kilosunu söyleyeyim mi Fatih?
1.800.
Tamam. Aç bakalım poşeti.
Abi bana 3 tane bundan.
Kimdi balık?
Al al.
Granyoz mu istersin?
Aynen.
Şu kefal mı?
Buyur abiciğim.
Vereceğim abi. En irilerini seçeceğim sana.
Şunlar ne böyle yani girdik
Şu iri.
5 dakika sonra. 5 dakika sonra.
Şu da yakın.
Bu 250 lira.
Bir kasası.
Bir tane daha. Sanırım şu yok. Şurada var. Bu daha iyi. 3 tane yeterli mi abi?
Yeterli.
Ben oradan bir kasa alabilir miyim?
Bu da 130 lira abi.
Al abi.
Kim verecek onu?
Bu Fatih'in balığı galiba. 850 gram.
Kimin ilgileniyor?
Granyoz.
130. Ne kadar dedin abi ona?
130.
Bu ne kadar şimdi?
Babacım sen oradan arzu ettiğin balıkları söyle bana. Ben atayım, fiyatını belirleyeyim, olur mu?
Şöyle şu büyüklükte 4 tane ver bana.
Taner abi, İsporozu istiyor.
Şöyle şu büyüklükte
Bir saniye.
250 lira dedim.
4 tane ver.
Şu şekilde.
Evet. Yapar.
Böyle iyi midir? Yeterli mi? Tamam.
O çupra o, lider ki o.
170 lira kilosu.
Abi 170 lira burası böyle.
Ben de alabilir miyim? Aynen.
Bir saniyeniz.
Orada kimin balığıydı o?
Dıgıdık 170. 800. Bu abimin. Bu kasayı bir saniye şöyle alayım ben size. Oradan uzak kalıyorum.
Para dedim buna.
Sen mırmırları istedin abi.
170.
Abi 50 lira ben parayı alayım geçeceğim oraya çünkü.
Sana da 4 tane şey vereceğim. Bu zaten
Orada 50 lira ver oradan. 250.
bu da 130 lira abi.
Kimin balık?
Dıgıdık.
Fatih. Ya tamam mı?
Alacağım. Fatih.
Tamam.
Yazdın mı yavrum bunu?
Yazdım 130.
Bir saniye vereceğim abi. Şunu mu istiyorsun?
Abi bir müsaade eder misiniz abicim?
Bunu. Şunu. Şunu. Bir de bunu mu? 5 tane.
5 olsun. Tamam.
Tamam, yaz buraya da bir 200. Aç abi poşeti. Sen ne istedin abi? İstavrit istiyorsun. Mavraki'yi istiyorsun. Başka bir şey istiyor musun?
Daha bir
Ay, ay, ay. Bu da 130 lira. Aç canım abim. Bu balık yalnız şeyin.
Acun.
Acun. Bu iyi mi? İstavrit bir taneydi. Hangisini vereyim boyut olarak? Jumbo mu? Benim için de fark etmiyor. O şey.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sargozun bir cinsi. Burada yazın bir 60 lira yazın ona da. Bu da 100 lira abi sana da ya.
60 abi.
Ahmet'e 100 lira yazıyorsun. Aynen, koy bakayım yavrum onu oraya.
Adam şey oldu.
Tamam.
Şurası böyle komple 170 lira.
160 lira veren alsın arkadaşlar.
160 dedi.
Buna da böyle 60 lira veren alabilir. Ne vereceğiz? Bunları mı? Melekoplardan. Böyle iyi değil mi? Kaç tane olsun?
4 tane ver.
Zaten 3 tane melekop var. Bir tanesini sana veririm.
Abicim görüşürüz. Afiyet olsun.
Tamam. Bu yetti mi böyle? 4'e 1 kilo geldi. Tamam, buna da yazın bir 150 lira yazın. Fatih.
Şu ayazı kaçtan veriyorum abi?
Abi buraya da yazdım sana 160 lira. Fatih yazıver yavrum bunu da.
Yazdım.
Bu 4 lidakiye de 100 lira, 650 gram geliyor. 100 lira veren alabilir arkadaşlar oraya. Ha canım abi.
160.
Bana da aç poşeti 30 lira yazın, tamam.
Şu üçüne de 100 lira verir misin?
O üçü olmaz abi ya.
Ya olsun artık olacak.
Bak elimden geleni yapıyorum hepiniz için ama bu üçü olmaz yani. 1,5 kilo geliyor burası. Burası 170 liradan aşağı olmaz abi.
150 vereyim.
Olmaz.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Abi orada buz var mı be?
Allah'a emanet ol.
Hayırlı işler abi, sağlık.
İyi bakın kendinize.
Görüşürüz abi.
Fatih Fatih.
Abicim görüşürüz.
Fatih Bey.
Fatih Fatih.
Aynen.